Geçtiğimiz hafta bilim haberleri yine uzayda yaşamın izlerinin bulunmuş olabileceği haberleriyle çalkalandı. Bu defa haberlere konu olan gök cismi Dünya'dan 124 ışık yılı yani 1.2 katrilyon kilometre uzaklıktaki K2-18b isimli bir ötegezegendi. Cambridge Üniversitesi'nden Profesör Doktor Nikku Madhusudhan ve ekibi
This would be a very good candidate for being a biosignature on another planet outside.
The planet is going in front of it.
bizden fazlasıyla uzak olan bu ötegezegenin atmosferinde Dünya'da neredeyse sadece canlı organizmalar tarafından üretildiği bilinen dimetil sülfit denen bir molekülü tespit ettiklerini ilan ettiler.
So some of that starlight passes through the
Tahmin edebileceğiniz gibi bu müthiş bir heyecan yarattı. Kısa sürede manşetler uzayda yaşama dair bugüne kadarki en güçlü izlerden birinin bulunduğuyla dolup taştı. Ne var ki duyurunun arkasındaki bilimi dikkatlice okuduğumuzda işlerin pek de ilk etapta ilan edildiği gibi olmadığını görüyoruz. Çünkü bırakın bir öte gezegenin atmosferinde dimetil sülfit bulmanın gerçekten de yaşama işaret edip etmediği tartışmasını, keşfedilen şeyin dimetil sülfit olduğu bile maalesef iddia edildiği kadar net değil. Gelin şu işin aslını bir öğrenelim.
Zero and liftoff of the Delta II rocket with Kepler on a search for planets
Büyük astronom Johannes Kepler'den adını alan ve 2009'un Mayıs ayında uzaya gönderilen Kepler Uzay Teleskobu'nun ana görevi, Güneş haricindeki yıldızların etrafında dönen dünya benzeri öte gezegenleri tespit etmekti. Ve Kepler 30 Ekim 2018 günü yakıtı tamamen tükenerek emekliye ayrılması öncesinde fotometre denen aracını kullanarak 9,5 yılda toplam 530.506 yıldızı gözledi ve bunlardan toplanan veriler sayesinde bilim insanları oralarda bir yerlerde yıldızları etrafında dönmekte olan 2778 öte gezegeni tespit etmeyi başardılar. Günümüzde Kepler'in topladığı devasa veri yığınları halen incelenmeye devam ediyor. Dolayısıyla gelecek yıllarda bu sayı daha da artabilir. Ama bir anlığına durup bir düşünsenize. Kepler'den sonra gelen misyonlar sayesinde keşfettiklerimizi de sayarsak, oralarda bir yerlerde var olduğundan emin olduğumuz 5876 tane öte gezegen var. Bakın bu öyle bundan 30-40 sene önce göğe bakıp ya orada da bizimkisi gibi gezegenler varsa gibi sorduğumuz bir hayalden ibaret değil. Orada olduklarını biliyoruz. Onları görebiliyoruz. Belki de onların bazılarında bizim gibi zeki olduğunu iddia eden yaşam formları var ve onlar da teleskoplarıyla dünyayı görüyorlar. Ama üzerinde yaşam var mı bir türlü kestiremiyorlar. Bunu düşünmesi cidden çok acayip, öyle değil mi? Buna döneceğim. Ama işte bu araştırmaların bir parçası olarak 2015 yılında bir öte gezegen daha keşfettik.
K2-18b. Bu sıkıcı isim ötegezegen isimlendirmesinde kullandığımız sistemden kaynaklanıyor. Buradaki K2-18 kısmı gezegenin etrafında döndüğü yıldızın adı olan K2-18'den geliyor. K2-18b dememizin nedeni ise keşfedilen yıldıza otomatik olarak A harfinin atanıyor olması. Yıldızdan sonra keşfedilen ilk ötegezegene ise B deniyor. Sonraki ötegezegenlere ise C, D, E gibi isimler veriliyor. Ama sistem ikiz yıldızlardan değil de tek bir tane yıldızdan oluşuyorsa genelde o yıldızdan bahsederken de A harfini düşürüp sadece kodunu söylüyoruz. K2-18. Bu arada yıldızın adındaki o K harfi Kepler teleskobunun baş harfinden geliyor. Sadece K değil de K2 olmasının nedeni ise Kepler'in reaksiyon tekerleği adını verdiğimiz aletlerinde yaşanan bir arıza sonucunda teleskobun çalışmaya devam eden parçalarıyla devam edebilecek ikinci bir görev fazına geçilmiş olması. Yani oradaki 2, ikinci misyon anlamında. 18 sayısı ise bu yıldızın bu ikinci misyonda keşfedilen 18. yıldız olduğunu gösteriyor. İşte artık siz de Kepler öte gezegenlerinin isimlerini okumayı biliyorsunuz. Her neyse, işte bu K2-18b hakkında bir dolu şey biliyoruz. Mesela bu öte gezegen yıldızının Goldilocks bölgesi içerisinde bulunuyor. Goldilocks bölgeleri veya yaşanabilir bölge dediğimiz bölgeler size daha önceden yere batan sarnıcında çektiğim bir videoda anlattığım gibi yaşamın temel şartlarından olan sıvı suyun bulunabileceği sıcaklıkların olduğu bölgeye verdiğimiz bir isim. Tabii bir yıldızın yaşanabilir bölgesinin yıldızdan ne kadar uzakta başlayıp ne kadar uzakta bittiğini belirleyen ana faktör de yıldızın parlaklığı. Tahmin edebileceğiniz gibi bir yıldız ne kadar parlaksa o kadar fazla ısı saçtığı için sıvı suyun bulunabileceği mesafede yüzeyinden o kadar uzakta oluyor. Çünkü çok yakın olursanız su buharına dönüşüyor. Çok uzak olursanız donup buz oluyor. Ama yıldız ne kadar sönükse bir gezegenin o Goldilocks bölgesi içinde kalabilmesi için yıldızına o kadar yakın dönmesi gerekiyor. Mesela K2-18b yıldızına sadece 22 milyon kilometre mesafede dönüyor. Kıyas olması bakımından bu Dünya ile Güneş arasındaki 150 milyon kilometrelik mesafenin neredeyse 7'de 1'i kadar. Ama işte K2-18 yıldızı da Güneş'in sadece %2 parlaklığında. Dolayısıyla yaşanabilir bölgesi de Güneş'inki gibi 142 milyon kilometre ile 204 milyon kilometre arasında değil, K2-18'den sadece 18 milyon kilometreden başlayıp 46 milyon kilometre civarına kadar uzanıyor. Haliyle K2-18b'nin döndüğü o 22 milyon kilometre uzaklıktaki yörüngede tam bu aralığın içinde kalıyor. Yani üzerinde sıvı su bulunma ihtimali var. Peki orada su olduğunu nereden bileceğiz?
Tabii ki atmosferine bakarak. Diyeceksiniz daha teleskoplarımızla ayın yüzeyindeki bayrağı bile göremiyoruz. Nasıl olacak da 1.2 katrilyon kilometre uzaktaki ufacık bir gezegenin atmosferindeki molekülleri göreceğiz? Haklısınız. Tabii çözme gücü ve spektroskopi gibi kavramların ne olduğundan bir haberseniz. Size aydaki bayrağı görebilmeniz için ne büyüklükte bir teleskop inşa etmemiz gerektiğini daha önceden anlatmıştım. Burada tekrar etmeyeceğim ama özetle aynası 182 metreden daha büyük, hatta muhtemelen 230 metrelik bir teleskop inşa ederseniz en azından teoride aydaki bayrağı tek bir piksel olarak görebilirdiniz. 2 piksel olarak görmek isterseniz teleskobunuz da 400-450 metrelik bir çapa sahip olmalı. Kıyas olması bakımından şu anda halen üretmekte olduğumuz en büyük teleskop, son derece yaratıcı bir isme sahip olan Extremely Large Telescope, yani aşırı büyük teleskop sadece 39.3 metre çapa sahip olacak. Yani epey bir yolumuz var. Ama unutmayın, o videodaki hesapları gözümüzün görmek üzere evrimleştiği dalga boylarına göre yapmıştık. Halbuki eğer ki tespit etmek istediğimiz kaynak gözümüzün görebildiğinin ötesinde kalan ama bilimsel enstrümanlarla tespit edebileceğimiz diğer dalga boylarında ışık saçıyorsa, ki birçok gök cismi bunu yapıyor, çok daha küçük teleskoplarla çok daha uzaktaki nesneleri tespit etmemiz mümkün. Mesela o sayede uzaydaki gaz bulutlarının arkasında kaldığı için ne büyüklükte bir optik teleskop inşa edersek edelim gözümüzle göremeyeceğimiz cisimlerin niteliklerini kızılötesi gibi o bulutları yarıp geçebilen dalga boylarını gözleyerek öğrenebiliyoruz. Yani her iş için uygun aleti kullanmak gerekiyor ve bilim için de aklımızı kullanmamız gerekiyor. Ve bence bilimde aklın en etkili kullanıldığı sahalardan birisi öte gezegen tespiti. Öte gezegenleri aslında teleskoplarımızı direkt olarak öte gezegenin kendisine çevirerek gözlemiyoruz. Bunu yaparsak hiçbir şey göremeyiz. Çünkü bir öte gezegen devasa büyüklükte bile olsa yansıtacağı ışık hiçbir makul teleskobun gözleyemeyeceği kadar sönük olurdu. Bunun yerine bir gezegenden katrilyonlarca kat fazla ışık saçan yıldızlara bakıyoruz ve onların parlaklığını an be an kaydediyoruz. Ve eğer ki bir öte gezegen dünyadan o yıldıza baktığımız görüş alanının içinden geçiyorsa, yani yıldızının etrafında böyle dönmüyorsa da bizimle o yıldızın arasından geçecek şekilde dönüyorsa, o ışığın bir kısmını o geçiş sırasında bloke ediyor. Yani bir nevi tutulma yaşanıyor. Dolayısıyla bize yıldızdan ulaşan ışık miktarı da bir anda azalıyor. Ta ki öte gezegen geçişini tamamlayana kadar. İşte bu ışık miktarındaki geçici azalıp artmalar sayesinde orada bir öte gezegenin var olduğunu tespit edebiliyoruz.
Dahi yani, öyle değil mi? Sadece varlığını da değil, transit ya da geçiş metodu denen bu yöntemde öte gezegenin yıldızını bloke etmesinden kaynaklı yaşanan o kısa süreli azalmaların miktarını ve sıklığını ölçerek öte gezegenin yörüngesi ve büyüklüğü hakkında bilgiler de elde edebiliyoruz. Mesela K2-18b öte gezegeninin K2-18 yıldızı önünden her bir geçişinde yıldızın parlaklığında meydana gelen azalmanın miktarı o öte gezegenin yarıçapının 16.646 kilometre civarında olduğuna, yani dünyadan yarıçap bakımından 2.6 kat büyük olduğuna işaret ediyor. Veya K2-18b'nin her bir geçişi sırasında yıldızda yarattığı yalpalama miktarına bakarak kütle çekim gücünü hesaplayabiliyoruz ve o sayede kütlesinin dünyadan 8.6 kat daha fazla olduğunu hesaplayabiliyoruz. Veya yıldızın bir ucundan diğer ucuna ne kadar sürede gittiğine bakarak öte gezegenin yıldızına olan mesafesini hesaplayabiliyoruz. O 22 milyon kilometrelik yörüngesini de işte bu sayede biliyoruz. Tek bir gözlemden ne kadar fazla bilgi süzebildiğimizi görüyor musunuz? Bence cidden olağanüstü. Ama daha bitmedi. Şimdi bir anlığına yıldızının tam önünde bulunan bir öte gezegeni hayal edin. Biz de buradan, yani dünyadan teleskoplarımızla ona bakıyoruz. Bize yıldızın öte gezegence kapanmamış taraflarından bayağı bir ışık geliyor gelmesine ama bize ulaşan ışığın bir kısmı da çok özel bir yerden geçerek geliyor. O öte gezegenin etrafını adeta yalayıp geçiyor. Hatta kütle çekiminden etkilenerek çok hafifçe de yön değiştiriyor, öyle değil mi? İşte diğer yerlerden gelen ışığa göre öte gezegeni sıyırıp geçen bu ışığın çok özel bir tarafı var. Bu ışık aramızdaki o 1.2 katrilyon kilometreyi kat edip de bize ulaşmadan önce kısa bir süreliğine de olsa öte gezegenin atmosferindeki gazlarla etkileşme fırsatı buluyor. Bu etkileşim sırasında öte gezegenin atmosferindeki gazlar o fotonların bir kısmını dalga boylarına bağlı olarak soğuruyor. Diğerlerini ise etkileyemiyor. Ve işte hangi dalga boylarının soğurulup hangilerinin olduğu gibi geçirilip bize geleceğini belirleyen şey o atmosferin içindeki hidrojen, su buharı, karbondioksit, metan veya sülfür dioksit gibi envai çeşit gaz. Ve işin güzel tarafı hangi gazın hangi dalga boylarını soğurduğunu, hangilerini ise geçirdiğini çok iyi biliyoruz. Bakın, hidrojen, helyum, karbon, azot ve oksijen ışığı böyle soğuruyor. O siyah çizgiler her bir gazın emdiği dalga boylarına karşılık geliyor. İşte öte gezegenlerden gelen ışıktaki emilimlere bakarak atmosferinde hangi moleküllerin olduğunu anlayabiliyoruz. Yoksa tabii ki moleküllerin fotoğrafını direkt olarak çeken bir teleskobumuz yok. Ve işte James Webb Uzay Teleskobu'nu bu K2-18b'ye doğrulttuğumuzda Atmosferinden geçip bize ulaşan fotonlarda meydana gelen değişimler bize böyle bir grafik veriyor. Bundan yola çıkarak bilim insanları K2-18b'nin atmosferinde metan ve karbondioksit olduğunu doğrulayabildiler. Ki bu gazlar görece olağan şüpheliler. Yalnız oradaki diğer gaz çok acayip. Dimetil sülfit. Bunu ilginç yapan iki şey var. Her şeyden önce bu gazı dünyada neredeyse sadece fitoplanktonlar ve bakteriler gibi canlı organizmalar üretiyorlar. Bu da yetmezmiş gibi dimetil sülfit sinyalleri normalde diğer hidrokarbonların varlığı dolayısıyla maskelenebiliyor. Yani genelde oralarda bir yerlerde dimetil sülfit varsa bile onu kolay kolay göremiyoruz. Hesaplamalar dimetil sülfitin bize görünür hale gelmesi için dünyadakinden milyonlarca kat fazla üretilmesi gerektiğini gösteriyor. O kadar üretilecek ki bizim tarafımızdan tespit edilebilsin. K2-18b'deki dimetil sülfiti görebiliyorsak bu organik gazı bu kadar çok üreten şey ne? Şimdi o heyecanın nedenini anlıyor musunuz? Haklı olarak bu olay haberlerde müthiş bir yankı uyandırdı ve geçtiğimiz haftaki manşetlere sebep oldu. Heyhat, işin bilimsel tarafının manşetlerdeki kadar etkili olmadığını düşünmemizin de birkaç çok iyi nedeni var. Her şeyden önce tahmin edebileceğiniz gibi 1 katrilyon kilometre uzaklıktaki bir cismin yörüngesinden geçip gelen fotonları tespit etmek aşırı zor bir iş. Sinyal gürültüsü veya ölçüm hatası gibi faktörlere çok açık. Buna rağmen uzmanlar K2-18b atmosferindeki dimetil sülfiti %95 ila %99.7 kesinlikte ölçmeyi başardıklarını ilan ettiler. Yani tespit ettikleri gazın gerçekten de dimetil sülfit olduğundan en fazla %99.7 ihtimalle eminler. Ki daha önceden Hubble'la yapılan gözlemlerde benzer izler sadece %60 küsür isabetle tespit edilebilmişti. Yani %40 civarı bir ihtimalle sinyaller başka bir şeylere aitti. Ama işte James Webb ölçümleri neredeyse kesin olarak bunun dimetil sülfit olduğunu doğrulamış oldu. Daha ne olsun diyeceksiniz ama %99.7'lik bir doğruluk payı özellikle de fizik için aşırı zayıf. Evet, %0.3'lük bir hata payı fizikte kabul edilebilir bir hata payı değil. Fizikte genellikle %99.99999 düzeyinde bir isabetlilik arıyoruz. Bu hassasiyete 5 sigma diyoruz ki böyle bir ölçüm yapmayı başardığımızda bile ölçümlerimizin bulduğumuzu düşündüğümüz şeye işaret ettiğini kesin olarak söyleyemiyoruz.
Fizik öylesine ihtiyatlı bir bilim dalı. Dolayısıyla %99.7 yani 3 sigma kesinlikle yeterli değil. Kaldı ki aynı veriyi bağımsız olarak işleyen diğer astronomi grupları verinin isabetlilik oranının 1 sigma yani hala %68 kadar düşük olabileceğini, o nedenle de fizik bilimi çerçevesinde anlamlı bir gözleme işaret etmediğini iddia ediyorlar. Bu tartışmalar devam ediyor etmesine ama anlayacağınız ölçümün tamamen başka bir gaza işaret ediyor olma veya tamamen bir ölçüm hatası olma ihtimali halen var. İkincisi, dimetil sülfitin dünyadakine benzer bir yaşam tarafından üretildiğini düşünmek için K2-18b'nin ya bir süper dünya olması gerekiyor ya da hidrojence zengin bir atmosfer altında bolca sıvı su okyanusları barındıran hipotetik bir gezegen türü olan bir Hycean gezegen olması gerekiyor. Sorun şu ki normalde dünyadan 10 kata kadar büyük olan öte gezegenlere süper dünya diyor olsak da bunların aynı zamanda dünya gibi kayalık olması gerekiyor. Bildiğiniz gibi güneş sistemi içinde hiçbir süper dünya gezegen bulunmuyor. Çünkü sistemimizdeki gezegenleri boyutlarına göre dizecek olursanız en içteki 4 gezegenin yani Merkür, Venüs, Mars ve Dünya'nın dördünün de kayalık gezegenler olduğunu ve bunların da en büyüğünün Dünya olduğunu görüyorsunuz. Bunların üzerinde durabileceğiniz katı birer yüzeyi bulunuyor. Ama sonraki 4 gezegen yani büyüklük sırasına göre Uranüs, Neptün, Satürn ve Jüpiter gaz devi dediğimiz neredeyse tamamı gazdan oluşan dünya gibi katı bir yüzeyi bulunmayan gezegenler. Yani bu gaz devlerinin içine atlayıp da merkezlerine kadar ölmeden yolculuk yapabilecek olsaydınız hiçbir noktada katı bir yüzeye ulaşamazdınız. Bunların merkezinde muazzam basınç nedeniyle sıvılaşmış olan görece ufak bir bölge var ama bu da gerçek bir yüzey sayılmaz. İşte dünya ile dünyadan 14,5 kat büyük olan Uranüs'e kadar olan, daha spesifik olaraksa dünyadan 10 kata kadar olan gezegenlere de süper dünya diyor olma nedenimiz de bunların dünya gibi katı gezegenlerle Neptün gibi gaz gezegenler arasında bir geçiş görevi görüyor olması. Zaten Jüpiter gibi devasa gaz devlerinin 80 katı kadar bir kütleye ulaştığınızda artık kırmızı cüce dediğimiz en küçük yıldızların büyüklüğüne ulaşmış oluyorsunuz. 1000 Jüpiter kütlesine vardığınızda ise o kütle yığınınız artık güneş gibi bir yıldıza dönüşüyor. Yani size daha önceden asteroidlerle ilgili videoda da anlattığım gibi uzaydaki maddenin bir kütle hiyerarşisi var ve bu hiyerarşide hangi seviyede olduğunuz, ne tip bir gök cismi olduğunuzu direkt olarak belirliyor. Çok küçük kütleli cisimler genelde asteroid oluyorlar. Onlar belli bir iriliğe ulaştığında yuvarlaklaşarak kütle çekiminin etkisiyle kompaktlaşıyorlar ve bir cüce gezegen oluyorlar. Cüce gezegenlerden yörüngesini temizleyebilenler gezegen oluyorlar. Kayalık gezegenlerin çok irileri gaz devlerine dönüşüyor Gaz devlerinin çok irileri yıldız oluyor. Yıldızların çok irileri nötron yıldızı ve kara delik gibi cisimler oluyorlar. Bu süreçte nerede olduğunuzu belirleyen ana faktör ne kadar büyük bir kütlenin ne kadar dar bir hacme sıkıştığı, yani yoğunluğunuz. Ama işte dünyadan büyük her gezegene de süper dünya demek yanıltıcı. Çünkü dediğim gibi bir gezegenin süper dünya olabilmesi için dünya gibi kayalık bir yüzeye sahip olması gerek. Ve bunu belirleyen ana parametre de yoğunluk, yani kütlenin hacme bölümü. Az önce verdiğim sayıları bir tekrar düşünün. K2-18b dünyadan yarı çapça 2.6 kat, kütlece ise 8.6 kat büyük. Eğer hızlı bir oran hesabı yapacak olursanız bu K2-18b'nin yoğunluğunun dünyanınkinin yarısı kadar olması demek. Bu da K2-18b'nin kayalık bir gezegen olma ihtimalini dikkate değer miktarda azaltıyor. Çünkü bildiğimiz kadarıyla bir gezegenin ince bir atmosfere ve kayalık bir yüzeye sahip olabilmesi için dünyadan en fazla 2 kat kütleye ve 1.3 kat yarıçapa sahip olması gerek. Görebileceğiniz gibi K2-18b bunların her ikisini de kat kat aşıyor. Dolayısıyla K2-18b dünya gibi kayalık bir gezegen olamaz. O nedenle de Doktor Madhusudhan ve ekibi bulgularının önemini vurgulayabilmek adına bunun bir Hycean gezegeni olabileceğini iddia ediyorlar. Ama bu da iki açıdan yanıltıcı. İlki, bir çeşit algıda seçicilik yapıyorlar. Çünkü verilerini izah edebilecek silisyum magnezyum imzalarına sahip magma okyanuslarından oluşan bir gezegen modeli de türetebilirlerdi. Ama bu alternatif modelleri tamamen göz ardı edip sırf yaşamı barındırabilecek olasılıklara odaklanıyorlar. Ve ikincisi, topladıkları veri onları desteklemiyor. Eğer gezegenin yüzeyi okyanuslarla kaplı olsaydı atmosferinde bol miktarda su buharı bulmamız gerekirdi. Halbuki James Webb verileri atmosferin suyla değil metanla dolu olduğunu gösteriyor. Bu durumda geriye tek bir makul ihtimal kalıyor. K2-18b bir mini Neptün. Yani Neptün gibi bir gaz devi ama Neptün'den boyutça oldukça küçük. Bunun üzerine atmosferde karbon monoksit, su buharı ve amonyak gibi diğer yaşam izlerinin bulunmadığı gerçeğini ekleyince dimetil sülfitin yaşama işaret ediyor olma ihtimali de birden çakılıyor. Sadece bu da değil. Evet, dünyada dimetil sülfiti sadece yaşamla ilişkili süreçlerin bir yan ürünü olarak görüyoruz. Bu doğru. Mesela malt üretiminde veya bira mayalanması sırasında bakteri kontaminasyonu olursa dimetil sülfit açığa çıkabiliyor. Öyle düşünün. Ne var ki astronomlar bugüne kadar dünya dışında dimetil sülfit moleküllerine 67P gibi kuyruklu yıldızlarda ve hatta derin uzaydaki gaz bulutlarında bile rastladılar. Bunların her ikisinde de yaşamın olmadığından neredeyse kesin olarak emin olmamız belli ki dimetil sülfiti üretebilen ama bizim henüz bilmediğimiz abiyotik yani cansız bazı süreçlerde olduğuna işaret ediyor. Mesela bu molekül henüz detaylarını bilmediğimiz bir fotokimyayla da üretiliyor olabilir ki K2-18b'nin yıldızına aşırı yakın dönmesinin bu açıdan yarattığı bazı problemler ve alternatif açıklamalar da var. Yıldızlarına bu kadar yakın dönen gezegenler size daha önceden anlattığım üzere tıpkı Ay ve Dünya arasında olduğu gibi bir kütle çekim kilidine giriyorlar ve hep aynı yüzlerini yıldızlarına dönüyorlar. Bu da o tip bir gezegende yaşanabilecek tepkimelerin yıldızıyla kütle çekim kilidi ilişkisi içerisinde olmayan Dünya gibi bir gezegende yaşanabilecek tepkimelerden çok farklı olmasına sebep oluyor. Ve tabii bu koşullar kuyruklu yıldızlar ve gaz bulutları gibi ortamlarda gördüğümüz tepkimeleri mümkün kılarak dimetil sülfitin inorganik bir şekilde oluşmasını sağlıyor olabilir. Hatta K2-18 gibi kırmızı cüce yıldızlar manyetik olarak çok aktif yıldızlar ve bu manyetizma bile K2-18b'nin kimyasını baştan sona değiştirebilir. Yaşam ihtimalini de ciddi anlamda düşürebilir. Tüm bunlar ekibin yaşam izi iddiası için çok büyük problemler. İşte böyle. Haber manşetlerinin birçok durumda olduğu gibi bu durumda da işi çok hızlı bir şekilde abarttıkları bir vakayla karşı karşıyayız. Bu kaynaklar işi birinci kaynak olan akademik makalelerden okuyup anlamak yerine kulağa havalı gelecek manşetleri tercih etmeye maalesef devam ediyorlar. Bu yolla da halkı yani sizi bizi aldatmış oluyorlar. Gerçi bu spesifik vakada tek suç medyanın değil. Onu da söylemem gerek. Bence bu vakada Doktor Madhusudhan da suçlu. Çünkü süreç boyunca medyayı yanıltıcı, son derece ikircikli mesajlar paylaştı. Mesela bir gazeteye prematüre bir şekilde yaşamı tespit ettiğimizi söylemenin kimseye faydası yok diye bir demeç verirken, diğer bir gazeteye bu insanlığın binlerce yıldır sorduğu bir soruydu. Sistemi şoke eden bir bulguyla karşılaştık. Bu bulgunun büyüklüğünü anlamamız zaman alacak dedi. Bunlardan hangisi doğru? Bir yargıya varmak konusunda aceleci olmamalı mıyız? Yoksa bu bulguyu şoke edici bir gerçek olarak mı algılamalıyız? Şunu kabullenmemiz gerek. Maalesef bilim insanları da yeni bulgularının önemini abartmaya çok meyilliler. Çünkü çoğu durumda bilime ayrılan kaynaklar bu şekilde hype'lanmış alanlara veriliyor. Keşke bilim paraya bu kadar muhtaç olmasaydı da bilim insanları da bu gereksiz ve yarı pişmiş pazarlama çabalarına hiç girmeselerdi. Neyse ki veri neyse o. Ve veriye baktığımızda henüz yaşamın izlerini gördüğümüzü maalesef söyleyemiyoruz. Aramaya devam ediyoruz. Eğer varsa bir gün bulacağız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz uzaylıların bizi ziyaret etmiş olmasının neden imkansıza yakın olduğunu öğrenmek için bu videoyu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Ayrıca videolarda giydiğim tişörtleri satın alabileceğiniz bir linki de aşağıya bırakıyorum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.